Evet arkadaşlar, bugün siz...
Dur merhaba debi ya. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Sizi çok özledik.
Çağan dur, ne yapacağız şimdi? Söylemeyelim biz arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Çünkü çok eğlenceli bir video olacak. Eminim beğenirsiniz. Beğenirler mi sence?
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir şey var.
Dur söylemeyelim.
Ama söyleyeyim.
Getirelim mi?
Getirelim.
İşte çizim.
İşte çizim. Bakın kafam.
Evet.
Alo.
Evet haydi açalım. Başlayalım. Arkadaşlar çok güzel bir şey var. Gördüm yani. Haydi. Şimdi yavaş yavaş çıkaralım. Çağan yakından göstersin. Dur Çağan, bu neymiş? Ben bir bakayım.
Yapılış işte.
Evet, burada yapılışı şekilleri falan var herhalde.
Ben de diyelim.
Dur Çağan, şuna bak bir. Bir şuna bak ama önce dur.
Dur göstereyim.
Yakından göster işte. En sonunda.
Şöyle. Şöyle şekiller yapıyor. İçine değişik değişik. İşte.
Dur bekle Çağan. Kal iki tane kalem var da bir dur.
Aa,
Ee, şu kalemi yapmak için arkadaşlar, sürmek için kalemlerimiz var. Şimdi ilk önce yapılışını açalım Çağan. Olur mu? İlk önce herhalde bunların üstüne koyarak yapıyoruz Çağan, değil mi? Bence de. Ama kendiniz de yapabilirsiniz. İşte üstünüze koyma, üstüne koymanıza gerek yok. Kendiniz de yapabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Bu şey, gördüğünüz gibi burada bir tabak var. Dur Çağan. Ee, bu, bu ne?
ucuna takılıyor.
Kal herhalde evet. Ee, burada yine bir şey var. Yani bunlar malzeme için arkadaşlar. Üç boyutlu yapmak istiyorsak böyle bunların içine doldurup yapabiliyoruz herhalde. Burada da bir alüminyum folyomuz var. Alüminyum folyo mu ne bilmiyorum. Bu kullanım şeyi. Ee, arkadaşlar şöyle göstereyim Çağan. Hadi sen de şu ucundan tut. Şöyle açalım şurayı.
Yes!
Dur Çağan.
Par.
Şöyle işte bir sürü şekil var. Buradan alabilirsiniz kalıplarını. Evet koyalım şöyle. Buradan bakabiliriz. İhtiyacımız olacaktır yani. Şöyle malzemeleri şöyle koyalım Çağan. Şu sen, sen tarafta dursan. Evet şimdi kalemi açmaya hazır mıyız Çağan? Aç Çağan hemen neyse. Kalem açıyoruz. Açalım mı Çağan?
Açalım.
Ay bu ne zor bir şey.
Her şeyi bantlamak zorunda değiller değil mi? Zor açtık.
Aynen ya. Zor açtık yani. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hangi renkler var ki acaba içinde? Açalım. Açıl ya. Açıl. Her şey her şey banttan mı ibaret? Böyle bir açık pembe rengimiz var.
Pembe. Abla bak, herhalde şunu şöyle takıyorsun.
Aynen. Bence de. Doğru bildim. Bu mor, siyah bu da. Çan, Çan istedi. Renk çıktı. Çan siyah çıkmasını arkadaşlar çok istiyordu. Değil mi?
Ben ne yapacağımı söyleyeyim Batman.
Evet Batman. Her şeyimiz Batman. Neyse. Nasıl yapıldığını önce bir biz bir öğrenelim arkadaşlar.
Uçlarını tak.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız arkadaşlar. Ben kalemi hazırladım şu şekilde. Ee, arkadaşlar buna pil takılması gerekiyormuş ama pili vardı içinde zaten. Sen ne yapacaksın? Beni izleyecek Can. İlk önce e, beni izleyecek, öğrenecek, sonra kendi yapacak değil mi? Sen ne yapacaksın? Şuradaki atı yapacak Can.
Evet.
Evet, unicorn at mıdır nedir? İşte ben de kelebeği.
Pony. O pony.
Pony mi? Tamam. Ben de şu kelebeği yapacağım. Haydi başlayalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum gerçekten. Şunun ucunu hazırlamış mıydım ben? Evet, ucunu şöyle açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle buraya takıyoruz ve sıkmaya başlıyoruz şu folyomuzun. Ay, şunun üstüne.
Şunu aç.
Hayır, ışıksız diyor ilk başta. Bakın arkadaşlar, burada da veriyor. Buna bakarak yapacağım. Biz kalemi hazırladık ve ışıksız bunu üstünden geçeceğiz Turçan. Hadi bakalım. Sıkacağız herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Evet. Turçan ayağıma basma. Bunu sabitleyecek bir yeri var mı ya? Şöyle bir yapayım. Hı. Başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Turçan bana çok yaklaşma. Ben bu kalemi ayarlayıp geleyim. Evet, ters yapıyormuşuz. O yüzden herhalde. Aynen ters yapıyordu. Yapmışız arkadaşlar. Normalde şöyle olması gerekiyormuş. Hadi başlayalım. Ben heyecanlıyım sen. Çok yaklaşma Çan. Elim kayabilir. Hadi bakalım. Çiziyorum. Oo, dur dur aktı. Cama çok yaklaşma, tamam mı? Çok denk getiremiyorum. Şu biraz yorucu arkadaşlar ama bence değecek gibi gözüküyor. Hıçkırık mı tuttu seni?
Arkadaşlar ben bugün çok hıçkırıyorum.
Hıçkırık tutmuştur, o yüzdendir belki.
El açın.
Elini açamam çünkü burada elini açmayın diyor falan diyor. Şimdi riske girmek istemiyorum. Ya şunu niye koyduysalar bu çünkü olmuyor böyle. Şöyle yapsak bir sakınca olmaz herhalde. Işıksız da değil. Evet yine aynı oluyor yani. Arkadaşlar bence değecek gibi gözüküyor. Bu uğraşmamıza değecek bence. Sence?
Evet.
Çizgilere çok denk getiremesek de oluyor yani.
Bu benim üçüncü hırsım. Dördüncü.
Ben hıçkırıktan çok nefret ederim.
Beşinci.
Beşinciyi de mi yaptın? Yani videoda video başladığından beri beşinci mi?
Altıncı.
Arkadaşlar kelebeğim bitti. Evet. Dur Çağan, çok yaklaşma.
Ben, ben şey kullanacağım.
Bekle, tamam, siyah kullanacaksın. Evet arkadaşlar, e, kurutması biraz zaman aldı arkadaşlar. O yüzden durdurmuştum zaten kamerayı. E, ben bir kelebek yaptım arkadaşlar. Bence çok güzel oldu ve kur çizdim. Ve bu ışığıyla arkadaşlar, ışığı çok güçlü ve çok sıcak. Bu ışığıyla yani yaptım ve kuruttum.
Yani şöyle şart oluyor. Şöyle.
Evet, örneğimiz var burada, gösterelim. Böyle çok güzel sert sert arkadaşlar, bir türlü kopmaya. Şöyle yakından göstereyim. Aha koptu, neyse. Bunu da bu az önce denediğim arkadaşlar, ince yaptım. O yüzden böyle kötü bir sonuç oldu. Ama şimdi kalın yaptığım için harika oldu. Ve sıra Çağan'da. Çağan da yapacak. Başlamak istiyor musun?
Evet.
Hadi ben tutuyorum, sen çizgilerden yap. Kalın yap biraz. Evet yapıyoruz. Ya merak etme. Tabi biraz Çağan heyecanlı olduğu için, değil mi?
Arkadaşlar çirkin olursa olsun.
Evet, çünkü bizim keyfimize göre yaptığımız şeyler. Yani ne istiyorsak yapabiliriz.
Zaten emekli yapıyoruz bunları. Bir şey olmaz. Değil mi abla?
Aynen.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Çok güzel oluyor Çağan seninki valla. Yani becerirsin sen bu işi. Güzel yapıyor gerçekten. En son ben biraz üstünden geçerim arkadaşlar kalın olmazsa. Değil mi Çağan?
Evet.
Bu arada ben şuna bakıp durayım. Ne alemde diye aslında olmuş. Evet olmuş ama şu anda değil, Çağan'ınkini bitirelim. Bu da normal üç boyutlu bir şey yapmak istediğim zaman. Evet. Bunu anlatmadım size değil mi? Çağan, sen, Çağan çizerken ben size anlatayım. Ee, üç boyutlu bir şey yapmak için arkadaşlar içine bütün iç, içine koyuyoruz şey işte. Mesela bundan bir yumurta yapabilirsiniz. İki tane yapıp birleştirip bir yumurta yapabilirsiniz değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar ben kurutmasını yapıyorum ya.
Evet, şimdi pembeli doldurduk. Yani şu arada şuna bakayım.
Ejderha gibi gözüküyor abla. Değil mi?
Gerçekten mi?
Evet. Ama yine de iyi oldu değil mi abla?
Bakın çıkardım. Şöyle. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Siz de denemelisiniz. Denemeye değer yani.
Kesinlikle üç D çizim almalısınız.
Tabi almak zorunda değilsiniz.
Evet.
Zorlamıyoruz. Ama bence size tavsiye ederiz. Çok eğlenceli yaparken çok eğleniyoruz.
İstersen kuyruğunu en son yap.
Çok sıcak.
Arkadaşlar biz bacaklarını yapmayacağız.
Hep bacakları sığmıyor. Oo, çık.
Elin yapıştırır.
Evet.
Yapıştırıcı gibi. Ama insan tutkal sürüyor. Elini batırıyor toprağa, toprak eli oluyor. Boynuzu.
Boynuzu şu ya.
Boynuzunu yapmışsın.
Yapmışız bak şu.
Orayı pembe yapsana. Belli olsun.
Bitmiş ya. Çok az kalmış bu da. Çok bayağı bir kullandık. İyice kurusun.
Ne oldu? Arkadaşlar çok yorulduk gerçekten.
Saat kaça gelmiş? yirmi üç.
Ona geliyor.
yirmi üç gelmiş.
Ne yirmi üç ya? Yok daha dokuz arkadaşlar. Çok geç. Geç saatte yani. Daha sekizde başlamıştık kim bilir. Tabii videoyu durdurarak yapıyoruz. Daha sekizde başlamıştık.
Ve stres şarkı videomuz da var.
Evet. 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 O düşüyor.
Hem de çok güzel stres şarkımız var. En hızlı dönemi söyleyeyim.
Onun videoyu söyleme bence.
Değişik stres.
Sürpriz olsun. Videoda keyifli keyifli izlesinler.
Bence kurumuş.
Arkadaşlar ışığı çok güçlü. Kurutuyor. Hatta kurumuş bile yani bu kadar tutmanız yeter. Bu mahvoluk. Bunun adını mahvoluk koyduk. Mahvoluk. Çok ince yapmış. Ölü, ölü kelebek. Kanatlarım kopuk biriyim ben. Böyle top olabiliyorum ben.
Öldüm ben öldüm. Ona panapi.
Evet.
Uh.
Çağırmıyorum. Evet arkadaşlar. Yaptık, kuruttuk. Arka taraflarını da arkadaşlar dur Çağan bekle göstereceğiz. Arka taraflarını kurutmanız iyi olur ele yapışmasın diye. Ama Çağan lütfen bekler misin? Bir anlatayım nasıl yaptığımızı. İşte böyle çok güzel arkadaşlar yaptık. Sence nasıl oldu Çağan? Sen, Çağan'ınki aynı poniye benzedi bence.
M.
Benimki şöyle bir kelebek arkadaşlar. Şöyle. Ben, sen...
Benimki de şöyle bir at.
Evet.
M. M.
At M mi der?
A, E, A, E, A, E.
At A, I mi der?
Tık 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 tık.
Evet. Bence arkadaşlar yaptık. Güzel oldu. Sence?
Bakın arkadaşlar.
Evet bence de. Baksana güzel bence.
Koyalım mı?
Evet koyalım. Ve videomuzu bitirelim artık. Çok. Hmm, uykulu bir şey oldu. Ha.
Uyuyacağım ben.
Evet hadi Çağan hadi. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Eminim beğenmişsinizdir.
Eminim beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz sizleri seviyoruz.
Lovely.
Saklı.